Merhaba arkadaşlar, Simurg Online Eğitim'e hoş geldiniz. Ben Sosyal Bilgiler Eğitimini Hande Denizer. Herkese iyi dersler diliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz demokratikleşme çabaları. Türkiye'nin demokratikleşme sürecini göreceğiz bu konumuzda. Öncelikle kısaca demokrasinin ne olduğundan bahsedelim. Demokrasi en basit tabiriyle halkın kendi kendini yönetmesi, yani kendi yöneticilerini kendisi seçmesi anlamına gelmekte. Bunun için de demokrasinin vazgeçilmezleri var. Yani milli irade bunların içerisinde yer alıyor. Biz özellikle biliyorsunuz milli mücadelenin hazırlık döneminden itibaren ne yaptık? Hep halk iradesini, millet iradesini katmaya çalıştık bu mücadelenin içerisine. Sivas Kongresi'nden başlayan bir süreçle bunu gerçekleştirdik. Seçimle iş başına gelindi. Ve bunun yanında Türkiye'de demokratikleşmeyle alakalı pek çok önemli adımlar atıldı. Bunlara bakacak olursak mesela özellikle 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi'nin açılması ki yönetildiğimiz yer, yani halkın kendi yöneticilerini kendisinin seçmesi. Ardından 1 Kasım 1922 tarihinde saltanatın kaldırılması. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilan edilmesi. 3 Mart 1924'te halifeliğin kaldırılması ve ardından devam eden süreçte de 23 senesiyle başlayan süreçte de partilerin kurulması ve çok partili hayata geçiş denemeleri bizim için demokratikleşme çabalarının en önemli adımlarından biri olmuştur. Bugün de biz parti açılması ve çok partili hayata geçiş denemelerinden bahsedeceğiz aslında. Şimdi parti ne? Öncelikle bundan bahsedelim. Parti, ortak amaç ve düşüncelerin savunulduğu ortak siyasi örgüte verilen isimdir ve demokrasinin gereklerinden bir tanesidir parti kurmak. Bu amaçla da ilk olarak Türkiye Cumhuriyeti'nde Halk Fırkası kurulmuştur. 9 Eylül 1923 tarihinde Halk Fırkası kurulmuştur. Fırka eskiden parti yerine kullanılan kelimenin adı olarak geçer literatürümüzde. Halk Fırkası'nın temelleri Sivas Kongresi'nde oluşturulan Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'ne dayandırılmaktadır aslında. Bu bizim için önemli süreçlerden bir tanesi. Cumhuriyet'in ilanından sonra da Halk Fırkası adını Cumhuriyet Halk Fırkası olarak değiştirmiştir ve 1946 yılına kadar da tek parti olarak siyasi hayatına devam etmiştir. Bu anlamda bizim için önemli. Özellikle ekonomik anlamda devletçiliği benimseyen bir Halk Partisi'nden bahsediyoruz biz. Bizim için önemli ve Cumhuriyet tarihindeki bütün inkılaplar Halk Fırkası tarafından da yapılmıştır. Burada bir resim görüyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz altı ok Halk Fırkası'nın amblemidir aslında ve Atatürk'ün altı ilkesini bize göstermektedir. Hatırlayacak olursak cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik ve inkılapçılık olarak karşımıza çıkmakta.
Bu ilkeler. Mustafa Kemal Halk Fırkası'nın başkanlığına seçilmiş ve ardından da ölene kadar Halk Fırkası'nın başkanlığını yapmıştır. Bu anlamda görecek olduğumuz resimlerimiz var, bakalım. Yine Cumhuriyet Halk Fırkası'nın Büyük Kurultayı'nda Genel Başkan Vekili İsmet İnönü'nün konuşması dönem resimleri olarak gösteriyoruz. Yine Cumhuriyet Halk Fırkası'nın Ankara Halk Evi'ndeki düzenlediği toplantılardan biri. Bunlar da bizim geçmişimize ışık tutan görsel kaynaklarımız olarak karşımıza çıkmakta. Evet, bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet Halk Fırkası ile ilgili doğru bir bilgi değildir? A. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisidir. B. Mustafa Kemal önderliğinde kurulmuştur. C. 1946'ya kadar tek parti olarak görev yürütmüştür. D. İnkılapçı bir niteliğe sahiptir. Baktığımızda şıklarımızda doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu görüyoruz. Hemen bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk iktidar partisidir Cumhuriyet Halk Fırkası. Hemen burada yeri gelmişken iktidar ve muhalefetle buna da değinelim. İktidar parti en basit tabiriyle en çok oyu alan, çoğunluk tarafından seçilen parti demektir. Muhalefet partisi de iktidardan sonra gelen partilere verilen isimdir. Dolayısıyla da ilk kurulan parti 9 Eylül 1923 tarihinde Cumhuriyet Halk Fırkası olduğundan muhalefet değil, iktidar partisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi tek parti kuruldu ama tek parti kurulması yeterli mi? Biz seçme ve seçilme hakkından bahsetmiştik. Evet, seçilme hakkı güzel, partiye üye olursun vesaire, seçilirsin ama seçme hakkımız var bizim. Tek partiden bahsederken seçme hakkını kullanmaktan bahsedebilir miyiz? Maalesef bu mümkün değil. Zaten demokrasinin de gerektirdiği yönde giden bir şey değil. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Farklı düşüncelerin temsil edilmesi, halkın farklı görüşlerinin de yansıtılması, ulusal egemenlik anlayışının güçlenmesi, yine hükümetin yaptıklarının denetlenmesi amacıyla bizim farklı siyasi partilerde kurmamız gerekiyor ve bu amaçla da ne yapıyoruz? Çok partili hayata geçiş denemelerini yapmaya çalışıyoruz bizler. Özellikle Mustafa Kemal bunu istiyor çünkü farklı düşüncelerin de kamuoyunda yansıtılması gerektiğini düşünüyor. Bu amaçla Mustafa Kemal döneminde iki kez çok partili hayatla alakalı girişimlerde bulunulmuştur. Birazdan anlatacağız. İkisi de maalesef başarısızlıktan sonuçlanmıştır. Evet, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da kurulan ilk muhalefet partimiz olarak karşımıza çıkmakta. 17 Kasım 1924 tarihinde kurulmuştur. Tekrar edelim, Muhalefet Partisi neydi? İktidar Partisi'nden sonra gelen partinin adıydı. Şimdi partinin kadrosuna bakıyoruz. Partinin kadrosu milli mücadelede Mustafa Kemal'in aslında bizzat silah arkadaşlarından oluşuyor. Kim?
Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele ve Adnan Adıvar gibi milletvekilleri Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan ayrılıyorlar ve ardından arkadaşlar kendi partilerini kuruyorlar, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na. Ve partinin başkanlığına da kim getiriliyor? Kazım Karabekir getiriliyor. Şimdi Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan farklı olarak farklı görüşleri savunacaklar. Cumhuriyet Halk Fırkası ekonomide devletçiliği benimsiyordu. Yani neydi? Devletçilik, devlet eliyle ekonomik politikaların yürütülmesi. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ise ekonomide liberalizmi benimsiyor. Yani serbest ekonomiyi benimsiyor, bireysel ekonomiyi benimsiyor. Ve aynı zamanda da parti programında Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası şunu söylüyor. Dini inançlara saygılıyız. Yani tam olarak laiklikten bahsetmiyor, dini inançlara saygılı olduklarından bahsediyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan bu iki noktada ayrılıyorlar ve halka farklı bir görüş seçme seçeneği kuruyorlar. İşte bu yüzden çok partili hayata geçiş önemli bizim için. Daha sonrasında zaman içerisinde inkılap karşıtlarının parti içerisinde toplandığı görülüyor. Ardından ülkede gerçekleşen bir Şeyh Said isyanı var. Gerici bir ayaklanmadır. Bu partide toplanan inkılap karşıtlarının da Şeyh Said isyanına karıştığı öğrenilince Takriri Sükun Kanunu çıkartılıyor. Mahkemelerde yargılanıyor ve partinin kapatılmasına karar veriliyor. Böylece bizim ilk çok partili hayata geçiş denememiz maalesef olumsuzlukla sonuçlanıyor. Şöyle bir toparlayacak olursak, Cumhuriyet'in ilk muhalefet partisidir Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Cumhuriyet'in kapatılan ilk partisidir ve çok partili hayatın başarısızlıkla sonuçlanan ilk denemesidir diyebiliriz. Hemen burada da resim göstermek istiyorum yine size. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurucuları soldan sağa Adnan Adıvar, Ali Fuat Cebesoy, Kazım Karabekir, Rauf Orbay ve Refet Bele karşımıza çıkmakta, yeni bir dönem fotoğrafı. Evet, bir de sorumuz var. Cumhuriyet'in ilk muhalefet partisi olan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası, Şeyh Said ayaklanması sonucunda kapatılmıştır. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Şeyh Said isyanı demokrasinin yerleşmesinde engel olmuştur. İsyan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'na karşı yapılmıştır. Türkiye çok partili hayata geçmiştir. Milli bağımsızlık tehlikeye düşmüştür. Bakalım sorumuzun cevabına. A seçeneği sorumuzun cevabı. Hangisi yapılabilir diyoruz? Şeyh Said isyanı demokrasinin yerleşmesinde engel olmuştur. Evet, çünkü böyle bir isyana karışılması neticesinde kanunla yargılanmış ve maalesef parti kapatılmıştır. Parti kapatılınca da demokrasimiz sekteye uğramıştır. Bundan kaynaklıdır.
Gelelim ikinci kurulan muhalefet partimize. 24 yılında kurulmuştu biliyorsunuz Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. 1930 yılına kadar tekrardan biz tek parti dönemi yaşıyoruz. 1929 yılında dünyada bir ekonomik buhran oluyor ve bu ekonomik buhran neticesinde tabii ki sıkıntıya düşüyor her ülke olduğu gibi Türkiye'de. Özellikle Mustafa Kemal diyor ki hani tek başımıza biz tek parti olmaz, tek düşünce olmaz, başka düşünceler şart, halkın biraz dinamikliğe ihtiyacı var diyor. Ve bunun üzerine de özellikle arkadaşı Fethi Okyar'dan bir parti kurmasını istiyor. Fethi Okyar'dan kendi isteğiyle istiyor. Bu bizim için önemlidir Mustafa Kemal'in istemesinde ve 1930 yılında Fethi Okyar Mustafa Kemal'in isteğiyle Serbest Cumhuriyet Fırkası adı altında bir parti kuruyor. Bu da Türkiye Cumhuriyeti'ndeki ikinci muhalefet partisi olarak karşımıza çıkmakta. Tekrar ediyorum, kurucusu Fethi Okyar, 12 Ağustos 1930 tarihinde kurulan Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Serbest Cumhuriyet Fırkası'nda Fethi Okyar daha önceki olaylarda örnek alarak ne diyor? Laikliği savunuyor ama ekonomide de Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan farklı bir politika benimsemesi gerektiğinden dolayı da liberal ekonomiyi benimsiyor. Yani serbest ekonomiyi benimsiyor. Ama bakıyor ki Fethi Okyar zaman içerisinde inkılap karşıtları partiye dolmaya başlıyor tekrardan. Öncesinde yaşanmış bir Şeyh Said isyanı olayı da var. Bunun üzerine de kendi kendine Fethi Bey kendi isteğiyle partiyi kapatmıştır. Bu bizim için önemlidir. Ve parti kapatıldıktan kısa bir süre sonra da İzmir Menemen'de yine bir gerici isyan ortaya çıkmış ve kendisinin de bu konuda partiyi kapatmasında ne kadar haklı olduğunu göstermiştir bize. Bizim için önemli. Tekrar edelim, şu an özetleyelim. Cumhuriyet'in ikinci muhalefet partisi Serbest Cumhuriyet Partisi'dir. Cumhuriyet'in kapatılan ikinci partisidir. Yine gerek Terakkiperver'in gerek Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması bize demokrasinin henüz Türkiye'de oturmadığını ve çok partili hayata geçiş denemelerinin maalesef olumsuzlukla sonuçlandığını göstermektedir. Ve 1930 senesinden 1946 senesine kadar maalesef Türkiye'de tek parti dönemi devam etmiştir. O yüzden tam bir demokratikleşme yaşanamamıştır siyasi anlamda. Bu da önemli olaylardan biri. Baktığımızda hemen bakalım, Serbest Cumhuriyet Fırkası Genel Başkanı Ali Fethi Okyar parti merkezinde arkadaşlarıyla yine bir dönem fotoğrafı görüyoruz burada. Bir diğer fotoğrafımız Atatürk Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı kurmasını istediği Ali Fethi Okyar'la Ali Fethi Bey. Fotoğraf 9 Ağustos 1920'de çekilmiş, Mustafa Kemal'i görüyoruz. Yine o dönemin gazetelerinden bir başlık. Bunlar bizim için ana kaynak niteliğindedir aynı zamanda. O yüzden önemli gösteriyoruz. Son Posta gazetesinde işte Fethi Bey fırkası neler yapmak için meydana çıkıyor vesaire diye dönemin haberlerinin olduğu gazete başlıkları.
Evet, şimdi geldik. Üç partiyi de bu tabloda görüyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok partili hayata geçişi denemek için kurulan siyasi partiler ve genel özellikleri. Nedir? İlk kurulan partimiz Cumhuriyet Halk Fırkası'dır. Daha sonra ikinci muhalefet partimiz kurulmuştur ama kapatılmıştır biliyorsunuz. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve ardından 1930 yılında açılan Serbest Cumhuriyet Fırkası olarak karşımıza çıkıyor. Cumhuriyet Halk Fırkası'ndan başlayalım. Şöyle bir özetleyelim hem konuyu. Cumhuriyet Halk Fırkası'nın kurucusu ve ilk genel başkanı Mustafa Kemal'dir. Bizim için önemli. Ne dedik? Ekonomide devletçiliği benimsemiştir ve laik olduğunu vurgulamıştır bizim için. Cumhuriyetçi ve laik olduğunu söylüyor. Yine gerçekleşen inkılapların, ilk inkılapların hepsi Cumhuriyet Halk Fırkası döneminde gerçekleşmiştir. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kurulan ilk muhalefet partisidir. İlk genel başkanı Kazım Karabekir'dir. Liberal ekonomi modelini savunmuştur, özellikle bizim için önemli. Daha sonrasında Şeyh Said isyanı nedeniyle Takriri Sükun Kanunu'yla kapanmıştır. Serbest Cumhuriyet Fırkası ikinci kurulan muhalefet partimizdir. Fethi Okyar tarafından kurulmuş, genel başkanı da odur. Liberal ekonomiyi savunmuş, laik olduğunu mutlaka belirtmiştir. Genel olarak baktığınızda böyle ve son olarak da söyleyelim, iki partinin de kapatılması çok partili hayata geçiş denemelerini olumsuz kılmıştır bizim için. Evet, yine bir sorumuz var. Cumhuriyet Halk Fırkası'nın yanında 1924'te Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası ve 1930'da Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuştur. Bu durumun aşağıdakilerden hangisini sağlamaya yönelik olduğu savunulamaz? A. Hükümetin denetlenmesi. B. Farklı görüşlerin mecliste temsil edilmesi. C. Meclis otoritesinin azaltılması. D. Demokrasinin tam olarak gerçekleştirilmesi. Bize neydi sorumuz? Savunulamaz diye söylüyordu. Hemen baktığımızda doğru cevabımız meclis otoritesinin azaltılması. Ne dedik? Muhalefet partisi niye kuruluyordu? Hükümetin denetlenmesi için gerekliydi. Çünkü tek parti olursa bunun monarşi yönetiminden, krallıktan bir farkı olmayacaktı. Farklı görüşlerin mecliste temsil edilmesi için gerekliydi farklı partiler ve demokrasinin tam olarak gerçekleşmesi için gerekliydi. Ama bu çok partili hayata geçiş denemeleri meclis otoritesini asla azaltmaz. Aksine kuvvetlendirir çünkü bir denetleme yapısı vardır diyerek de geçelim. Mustafa Kemal'in özellikle demokrasiyi istediğini, özellikle de Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kendisinin kurulmasını istediğini biliyoruz. Demokrasiyi yıllarca getirmek için uğraşmıştır ama maalesef Mustafa Kemal döneminde çok partili hayata geçilememiştir.
Yine bir sorumuz. Mustafa Kemal kendisi Cumhuriyet Halk Fırkası'nın genel başkanı olmasına rağmen muhalefet partilerinin kuruluşunu desteklemiştir. Bu durum Mustafa Kemal'in aşağıdakilerden hangisini hedeflediğini göstermez? A. Demokrasinin işlerlik kazanmasını. B. Halkın farklı görüşlerinin yönetime yansımasını. C. Hükümet faaliyetlerinin denetlenmesini. D. İktidardaki partinin tüm politikalarını özgürce yürütebilmesini. Bakalım bu Mustafa Kemal hangisini istemedi? Evet, doğru cevabımız D. İktidardaki partinin tüm politikalarını özgürce yürütebilmesini isteseydi farklı partiler istemezdi. Dolayısıyla bunu göstermez. Ama demokrasinin işlerlik kazanmasını, halkın farklı görüşlerinin yönetime katılmasını ve hükümet faaliyetlerinin denetlenmesini istemiştir. Bu bizim için önemli. Evet, sene 1926'yı gösterdiğinde, 1926 Haziran ayını gösterdiğinde Mustafa Kemal yurt gezisine çıkmak istiyor. İnkılapları yaymak, olanları anlatmak vesaire amaçlarıyla. Ve Mustafa Kemal'e İzmir'de bir suikast girişiminde bulunuluyor. Böyle bir suikast planlandığı öğreniliyor ve olayın önceden haber alınması üzerine Mustafa Kemal'in İzmir'e gitmesi bir gün geciktiriliyor ve böylelikle suikastçılar da tutuklanıyor, yakalanıyorlar ve İstiklal Mahkemelerinde yargılanıp cezalandırılıyorlar. Buradaki amaç şu, inkılaplara karşı olanlar bu suikastı gerçekleşmeye çalışıyor. Eğer Mustafa Kemal'i öldürürsek inkılapları da toptan bitirmiş oluruz gözüyle bakıyorlar ve bunu yapmak istiyorlar. Ama dediğimiz gibi önceden haber alınması neticesinde bu olayın da önüne geçiliyor. Ama özellikle bu olaydan sonra Mustafa Kemal'in bir sözü var ki sorularda da sık sık çıkar. Benim naciz vücudum elbette bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır demiştir. Özellikle sorularda şu şekilde çıkıyor. Hani Mustafa Kemal'in bu sözünü verip hangi olay üzerine söylemişlerdir diye soruyorlar. O yüzden bizim için önemli. Tekrar edelim. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. O yüzden bu söz bizim için önemli. Mustafa Kemal'in İzmir suikastından sonra söylediği sözümüzdür bu da. Bu da yanlış yerde vermiş birazcık. Şeyh Said isyanının başında olan kişi Şeyh Said olarak karşımıza çıkmakta. Evet, yine bir sorumuz var. Mustafa Kemal'e suikast düzenlemek isteyenler onu öldürerek inkılapları sona erdirmeyi düşünüyordu. Buna göre suikast planını hazırlayanlar için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir?
A. Dış ülkelerden destek almışlardır. B. Yenilik karşıtıdırlar. C. Azınlıkların desteğini almışlardır. D. Laikliği benimsemişlerdir. Bakalım doğru cevabımız B. Yenilik karşıtıdırlar. Evet, ne dedik? İnkılaplara karşı olanların düzenlediği bir suikast girişimidir. Dolayısıyla Mustafa Kemal'i öldürürsek inkılapların da önüne geçmiş oluruz diye düşünmüşlerdir. Bu anlamda bizim için önemli. Ve son olarak da bir etkinliğimiz var. Burada hemen birlikte yapalım. Mustafa Kemal'e muhalif düşünenler onu öldürmek için nokta noktada suikast yapmayı kararlaştırdı. Neredeydi suikast girişimimiz? İzmir'de. Mustafa Kemal'e suikast planlayanlar hangi mahkemelerde yargılandı? İstiklal mahkemelerinde yargılandı. Mustafa Kemal'e suikast planlayanların amacı neyi ortadan kaldırmaktı? Cumhuriyeti ortadan kaldırmaktı. Mustafa Kemal'e suikast olayının duyulmasının ardından birçok şehirde mitingler yapıldı. Halk yaptığı gösterilerle neye bağlılığını gösterdi? İnkılaplara bağlılığını gösterdi. Bu anlamda bizim için önemli. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Size iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.